Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. 3. sınıf matematik. Çocuklar, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerine başlıyoruz. Yanda verilen saat modelinde akrep ve yelkovanı saat 2'yi 20 geçiyor gösterecek şekilde çizelim. Bakın 2'yi 20 geçiyor şeklinde göstereceğiz çocuklar. 2'yi 20 geçiyor akrebimiz bu şekilde. Yelkovanımız da bu şekilde olmalı değil mi? O zaman buna göre diyor çocuklar, saatin dijital gösterimi 02:20 şeklinde olur. Evet, 2'yi 20 geçtiği için bunun dijital gösterimi bu şekilde olur. İfademiz doğru. Saatte akrep 2 ile 3 arasında gösterilir. Bakıyorum. Evet, doğru. Saatte yelkovan 4 rakamını gösterir. Yelkovanımız dakikayı gösterdiği için nereyi göstermeli? 20 geçiyor ifadesi için 4'ü göstermeli. İfadelerinden hangileri doğrudur? Evet çocuklar, bakıyorum. C seçeneği, yani 1, 2, 3, 3'ü de doğrudur. Evet. İkinci soru. Yanda verilen saat modeli öğleden önceki zamanı göstermektedir. Öğleden önceki zamanı gösterdiği için ne diyoruz? Saat 10'u çeyrek geçiyor diyoruz. Evet. Saatin okunuşu ile ilgili hangisi doğru olmaz? Bunu bulmamız isteniyor. Evet, A seçeneğine bakıyorum. Saat 10'u çeyrek geçiyor. İfadem doğru mu? Evet, doğru. C'ye bakıyorum. Saat 10'u 15 dakika geçiyor ifadesi doğru mu? Doğru. Peki bakın, öğleden önceki zamanı gösterdi dediği için saatin okunuşu 22.15 olarak yazılabilir mi? Hayır, yazılamaz. Öğleden sonra deseydi bu şekilde ne olurdu? Yazılabilirdi çocuklar. O zaman hangisi doğru olmaz? B seçeneği doğru olmaz. Aşağıda verilen saatleri inceleyelim. Hangi saatlerin okunuşları hatalı olmuştur çocuklar? Bakın, saat öğleden önce 3.30 dendiği zaman bakın öğleden önce 3.30 3.25 olmalı değil mi çocuklar burası? Evet. Saat öğleden sonra 4.25 geçiyor. Saat öğleden önce 9'u 5 geçiyor. Saat öğleden önce 10'a çeyrek var. Bakıyorum çocuklar. Şimdi burası 3.30, şurası 30 olmalıydı çocuklar. İfade evet bu şekilde. Burası 30 olacak. Şimdi saat öğleden önce 3.30. Doğru mu ifademiz? Evet, doğru. 16.25 saat öğleden sonra 4'ü 25 geçiyor. Evet, öğleden sonra 16 dediği için bu ifadem de doğru. Saat öğleden önce 9'u 5 geçiyor. Bakın öğleden önce 21 olduğu için ne demeliydi? Öğleden sonra demeliydi değil mi çocuklar? O zaman bu ifadem hatalı oldu. Peki 10.45 saat öğleden önce 10'a çeyrek var. Şimdi bunu ifade ettiğim zaman 10'a çeyrek var mı demem gerekiyor. Saat öğleden önce 10'a çeyrek var mı? 11'e çeyrek var mı demem gerekirdi. 11'e çeyrek var demem gerekirdi. O zaman ne olur çocuklar?
Evet bakın 3. ve 4. saatlerin ifadesi hatalı olur diyoruz. Aşağıda verilen zaman dilimlerinden birbirine eşit olanları ok çizerek eşleştiriniz. Evet bakın çocuklar eşleştirelim. Yarım saat. 1 saat 60 dakika olduğuna göre yarım saat ne olur çocuklar? Evet onun yarısı 60 dakika olur. Peki bir yıl çocuklar. Bakın bir yıl kaç haftadır? 52 haftadır. Peki bir dakikanın, burada kesme işareti olmamalı çocuklar. Bir dakikanın dörtte biri. Bir dakika ne kadardı çocuklar? 60 saniyeydi değil mi? Peki 60 saniyenin dörtte birini hesaplayalım. 60'ı 4'e böldüğümüz zaman ne olur burası? 15 olur değil mi çocuklar? 1 dakikanın dörtte biri nedir? 15 saniyedir. Bakın bunu da bu şekilde eşleştiriyorum. Okların oluşturduğu şekil hangisi gibi olur? Evet bakıyorum. A seçeneğindeki gibi olur diyorum çocuklar. Son sorumuz. Bir yılda nokta nokta hafta vardır. Evet bir yılda kaç hafta vardır? 52 hafta vardır. Bir yıl ise nokta nokta gündür. 365 gündür. Bir hafta kaç gündür çocuklar? 7 gündür. Bir gün ise kaç saattir? 24 saattir. Şimdi Arda'nın zaman ölçülerini anlatan ifade, Arda'nın zaman ölçülerini anlattığı ifadenin doğru olabilmesi için noktalı yerlere sırasıyla hangi sayılar gelmeliymiş? 52, 365, 7 ve 24 sayıları gelmeliymiş çocuklar. Yani cevabım C seçeneği olmalı diyoruz. Evet, bu haftanın konu tarama testini bu şekilde tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.